Aklındaki kişi seninle birlikte olabilmek için geceleri dualar etsin. Hatta sana kavuşabilmek için gözyaşı döksün. Peki bunu nasıl sağlayabilirsin? İşte bu videoda hoşlandığın kişinin seni istemesi, seni düşünerek uykuya dalması ve hatta seninle olmayı dileyerek içten içe dua etmesi için nasıl bir enerji oluşturabileceğini paylaşacağım. Hatta öyle bir noktaya geleceksin ki o kişi seni delicesine arzulayan biri haline bile dönüşebilir. Bu yüzden söylediklerime dikkatle kulak ver. Unutma, dış dünyadaki koşullar ne olursa olsun gerçekliği şekillendirebilme gücüne sahipsin. Yani istediğin bir şeyi hayatına çekme yeteneğin var. Ancak çoğu insan bu gücünü nasıl kullanacağını bilmiyor ve yanlış enerjilerle süreci sabote ediyor. Bu videoda arzuladığın realiteyi nasıl oluşturabileceğini ve hayatına nasıl çekebileceğini öğreneceksin. Ve en güzeli ne biliyor musun? Burada kullanacağın enerjiler sadece aşk hayatını değil, hayatının diğer alanlarını da olumlu yönde etkilemeye başlayacak. Yani bu sadece birini kendine çekmekle kalmayacak, aynı zamanda genel olarak çekim enerjini güçlendirecek bir dönüşüm süreci olacak. Şimdi aklındaki kişinin geceleri seni düşünerek uykuya dalmasını, seni hayatının bir parçası yapmak istemesini ve hatta senin için gözyaşı dökmesini nasıl sağlayacağını anlaman için önce kendi içsel enerjini keşfetmelisin. Senin varlığın zaten güçlü bir etkiye sahip. İçine dönüp bu gücü hissetmeli, ona güvenmeli ve ben istediğim her şeyi yaratabilecek güce sahibim diyebilmelisin. Çünkü unutmaman gereken en önemli şey şu. Sen yalnızca geleceğe dair hayaller kuran biri değilsin. Sen şu an yaşadığın anı da ellerinle şekillendiren bir varlıksın. Bunu içselleştirdiğinde hayatındaki her şey değişmeye başlayacak. Eğer şu ana kadar istediğin kişiyle bir türlü kavuşamadıysan, sebebi aslında düşündüğünden çok daha derin olabilir. Gerçek şu ki, o kişinin seninle olmak istememesinin asıl nedeni senin farkında olmadan yanlış bir enerji yayman olabilir. İçten içe onun seni sevmediğine, seni istemeyeceğine, hatta mutluluğu hak etmediğine inanıyorsan, bu inançlarını bilinçsizce büyütüyor ve o enerjiyi etrafına yayıyorsun. Sonra da bu enerjinin bir sonucu olarak o kişi gerçekten de seni arzulamaz hale geliyor. Yani farkında olmadan kendi kaderini kendin yazıyorsun. Çünkü hayatta neye inanırsan onu yaşarsın. Eğer zaten beni kimse istemez, ben çekici değilim, hep aynı şeyleri yaşıyorum diyorsan o zaman evren de sana bu inançlarına uygun deneyimler yaşatmaya devam edecektir. Defalarca denemene rağmen sonuç hep aynı mı oluyor? O zaman dur ve bir düşün. Sürekli benzer olaylarla karşılaşmanın sebebi bilinçaltının bu senaryoları gerçek kabul etmesi olabilir mi? Aynı kişilikte insanlarla tanışıyor, hep aynı hayal kırıklıklarını yaşıyor ve bir türlü istediğin ilişkiye kavuşamıyor musun?
İşte bunun nedeni enerjini farkında olmadan bu olumsuz düşüncelerle beslemen. Etrafında gördüğün şeyleri tek mutlak gerçeklik olarak algılama. Sosyal medyada başkalarıyla mutlu görünen insanları gördüğünde içinden benim için bu asla olmaz diyerek enerjini düşürme. Çünkü bu düşünceler hayatında sürekli aynı döngüleri yaratmaya devam eder. Aslında her şey düşündüğünden çok daha değişken ve esnektir. Gerçeklik dediğin şey senin inançların ve enerjin tarafından şekillenir. Eğer inancını değiştirirsen gerçekliğin de değişmeye başlar. Ben kendi hayatımda bunu nasıl başardım biliyor musun? Bir şeyin olabileceğine gönülden inandığımda, dış dünyada o şeye dair en ufak bir iz bile olmasa bile o arzunun bir şekilde hayatıma girdiğini gördüm. Gerçekliğin sadece fiziksel dünyada gördüklerinden ibaret olmadığını fark ettiğimde hayatımda inanılmaz değişimler başladı. Ve artık biliyorum ki sıradan biri gibi değil, gerçek gücünü fark etmiş biri gibi yaşıyorum. Eğer sen de gerçek çekim gücünü keşfetmek ve hayatına istediğin kişiyi çekmek istiyorsan enerjini nasıl yönlendireceğini öğrenmelisin. Çünkü sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. Şimdi bunu kabul et ve değişimi başlat. Eğer ben yapabiliyorsam sen de rahatlıkla yapabilirsin. İlginin ve enerjinin seni hayalindeki hayattan uzaklaştıracak şeylere harcanmasına izin verme. Özellikle de hayatındaki en önemli alanlarda, ilişkilerinde, işinde, okul hayatında öncelikle iç dünyana yönelmelisin. Unutma, sen yaşamak istediğin gerçekliğin yaratımında söz sahibisin. Şimdi derin bir nefes al ve şu cümleleri içinden geçir. Sevdiğim ve arzuladığım kişi de beni en az benim onu istediğim kadar istiyor. Beni seviyor, benimle olduğu için kendini şanslı hissediyor. Bana hak ettiğim ilgiyi gösteriyor, İletişimsiz bırakmıyor, sevgisini ve değerini her hareketiyle belli ediyor. Ayrı olduğumuz anlarda bile beni düşünüyor, geleceğe dair planlarında bana da yer veriyor. Benimle bir ömür boyu birlikte olmayı arzuluyor. Bu hisleri gerçekten kalbinin en derininde duyabiliyor musun? Çünkü burası hayatındaki dinamikleri değiştirmeye başlayacağımız nokta. Şimdi ortamın uygunsa kimsenin seni rahatsız etmeyeceği sakin bir yere geç. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Şimdi aklındaki kişinin seninle olmayı delicesine istediğini ama sana kavuşamadığı için içinin sızladığını hayal et. Öyle ki bu özlem yüzünden gözlerinden yaşlar süzülebilir. Eğer bu duygular seni gerçekten etkiliyorsa hisset. Onları bastırmaya çalışma. Hatta mümkünse o duyguları olabilecek en yoğun şekilde hissetmeye çalış. Ve şimdi bir adım daha at. Kendini arzuladığın kişi olarak hayal et. Yani sen şu an onun bedeni içindesin. Onun gözlerinden bakıyorsun. Onun duygularını hissediyorsun. Seni nasıl arzuluyor, seni nasıl özlüyor, sensiz geçen günlerinin eksikliğini nasıl hissediyor.
Onun kalbinin en derin köşelerinde neyin saklı olduğunu görmek için iç dünyasına bir yolculuk yap. Seni düşündüğünde içinde neler olup bitiyor. Seni kaybetme ihtimali bile ona acı veriyor. Sana dokunmayı, seninle vakit geçirmeyi, seninle gülmeyi, seninle hayatı paylaşmayı her şeyden çok istiyor. Bazı geceler yalnız kaldığında seni ne kadar çok özlediğini fark ediyor. Hatta belki gözlerinden süzülen birkaç damla yaş içindeki bu yoğun duyguların bir yansıması oluyor. Hatta seni kaybetme ihtimalini düşündüğünde içinde bir kıskançlık kıvılcımı doğuyor. Ya başkası seni benden önce fark ederse? Ya sana başkası hak ettiğin sevgiyi ve ilgiyi verirse? İşte bu korku onun içinde seni daha da derin bir arzuyla istemesine neden oluyor. Artık senin ilgine muhtaç, senin sevgine aç. Seni hayatının merkezi yapmak istiyor. Seninle geleceğini inşa etmek istiyor. Şimdi gözlerini aç ve bu hisleri içinde bir süre daha tut. Kendini hala onun gözünden görmeye devam et. Bu senin enerjini değiştirecek ve gerçekliğini yeniden şekillendirecek. Bu çalışmayı günlük hayatına dahil et. Yolda yürürken, yemek yaparken, su içerken, hatta ders çalışırken bile bu hissi içinde taşı. Çünkü bu senin titreşimini yükseltecek ve kendi içsel gücünle bağını güçlendirecek. Ve şunu unutma. Gerçeklik senin iç dünyanda şekillenir ve dış dünyada bir yansıma bulur. Bugüne kadar farkında olmadan hayatına engeller koymuş olabilirsin. Ama şimdi bu sınırları kaldırmanın zamanı geldi. Bu bilgelik sende uyandığında artık hayatta hiçbir engelin olmadığını fark edeceksin. Şartlar, koşullar, dış dünyadaki görünürdeki engeller hepsi birer yanılsamadan ibaret. Tek gerçeklik senin enerjinin, titreşiminin ve inançlarının şekillendirdiği dünya. Ve sen şu andan itibaren o dünyayı yeniden inşa etmeye başlıyorsun. Aklındaki kişi seni arzuluyor, seni özlüyor, senin için dualar ediyor. Seninle kuracağı aşk dolu ilişki için evrene çağrıda bulunuyor. Ve sen onu bu gerçekliğe çekmek için doğru frekansta titreşmeye başlıyorsun. Ama bunu sadece kendi mutluluğun için değil, onun da hayrına olacak şekilde yapıyorsun. Bu dönüşüm sürecini başlatmaya karar verdiğin andan itibaren hayatında büyük bir değişimin kapıları açılacak. Senin için doğru kişi seni hak ettiğin gibi sevecek ve hayatına dahil olacak. Şimdi bu enerjiyi hisset ve kendi gerçekliğini yaratmaya başla. Eğer bu video sana ilham verdiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Çünkü sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun.